Yepyeni bir Minecraft serisiyle karşınızdayım arkadaşlar. Ben Mustafa. Bugün yine Minecraft'tayız ve yeni serimizle, yeni konseptimizle karşınızdayım arkadaşlar. Bu konseptimizin adı Hayvan Öldürme. Hayvan öldürmeden oyunu bitirmeye çalışacağım arkadaşlar. Bakın, yanlış anlaşılma olmasın. Hayvan öldürmeyeceğim. Moblar mecburen öldüreceğiz. Çünkü ee, onlar olmadan oyunu bitiremeyiz. Mob dediğim yaratıklar yani. Zombiydi, Enderman'di falan. Mesela saldıranlar. Onun haricinde hiçbir hayvana zarar vermeyeceğim. Koyun, domuz, inek, şu bu hiçbirine zarar vermeyeceğim arkadaşlar. Verirsek e, seri biter, baştan başlarız. Artık bunu da beş altı kere oynarız. Bitirebilirsek bitiririz, yoksa yeni seriye geçeriz. Abi şimdi yavaştan ben odunlara girişeyim abi. Daha hiç güzel yere doğmadık ya. Şöyle bakayım etrafa. Ama ondan önce bir demir tabii ki bulmamız lazım. Yatak yapabilmemiz için arkadaşlar. Veya köy. Köyde bulursak olur. Oo. Abi mekan güzel. Bakayım demir var mı aşağıda? Orada spawner var. Bakır. Yok. Abi biz o zaman yavaştan bir ağaçlara bir girişelim şöyle. Orayı kaybetmeyelim tabii ki. Bakayım önce etrafta güzel bir yer var mı? Ağaçların içindeyiz resmen ya. Galiba yok. Açık bir arazi bakıyorum da. Bak burası olur. Buraya yok demem. Tamam abi, biz buraya yerleşiriz. Yani ucu çöle dayanıyor. Tamam abi, şöyle yavaştan girişelim biz. Her zamanki klasik başlangıcımız. Abi bizim mod yükleyelim mi buna ya? Bence güzel olur. Ben geliyorum arkadaşlar birazdan. Biz bu ağaçlarla artık uğraşmak istemiyorum. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ee, modumuzu yükledim. Hemen bir adet çalışma masası. Bir adet balta yapıyoruz ve modumuz tabii ki aktif bir şekilde çalışıyor. Çüt. Gördüğünüz gibi bütün ağaç yerle bir oldu abi. Bu bize aşırı bir zaman e, kaybı yaratacaktı. O yüzden onun önüne de geçmiş olduk biraz. Bakar mısın abi? Ağaç maaş kalmadı ortalıkta. Dümdüz oldu. Çok güzel. Oo, elli tane odun olmuş lan hemen. Ama var ya, baltanın ömrü de gitti ha. Nasıl satayım. Balta da bitti ama var ya.
Telefonum çalıyor, bir saniye. Evet, kaldığımız yerden devam ki. Yani bir tane daha balta yapmamız lazım bizim. Balta bitti anasını satayım hemen. Tabi bu yarım kaldığı için bunu tek tek uğraşacağız. Şuna girelim abi, bakalım balta buna yetecek mi? Max yüz tane kırabilirsin diyor. O da yüzü aşkın herhalde. Şuna bakalım. Evet, komple gitti abi. Bayağı odun çıktı lan. Yeter herhalde şimdilik ya. Bir tane kazma yapayım şimdi ben kendime. Abi bazen unutuyorum, hayvanlara saldırasım geliyor da yok, saldırmayacağım. Şu karpuzu alalım abi. <clears throat> Karpuz önemli. Yemek yiyeceğiz. Karnımızı doyuralım. Enderman sandım lan. Abi çok güzel oldu buraya. Bura harbi güzel oldu. Bir tane de köy gibi bir şey bulursak harbi güzel olur. Bunlar çölün ortasında ne alaka lan? Üf. Hani şunları alalım abi. Bu taş önemli. Hmm, bir tane taş kazma yapalım. Şunları da alalım. Bu arada aşağıda mağara var galiba. Oo, mekanı kes. Abi bir yerden demir bulursak var ya harbi güzel olur. Gerçi demiri bul bulsak bile koyun yok.
Şöyle bakalım bu etrafa bir daha. Abi hiçbir şey yok ya. Ada mı lan burası? Ada herhalde ya. Evet. Burası yarımada diyelim biz buna. Çünkü bir tarafı çöl. Ve akşam oluyor. Geceye geçirecek bir yer lazım bize. Sen piç kalma gel. Hı. Bunu da aldık. Dört. <clears throat> Burası ada. Şu an hiç bakamam. Abi biz buradan gitsek nasıl olur? Hem de oo, orada batık gemi var lan. Hem de sabaha kadar yol giderim hem de e, şey olmuş olur en azından. Sabah olmuş olur en azından.
Orada orman var. Çöl. Ne lan bu? Oo, çok güzel. Kitap, boş kitap, gömülü gömü hazinesi. Bakalım bakalım neredeymiş. Çüş. Şu an hiç uğraşamam. Evet, açıklık bulduk abi. Düz bir arazi güzel. E, köye denk gelirsek daha güzel olur. Köy mü lan? Vallahi köy herhalde. Ateş çıkıyor ama hala. Işık var ama. He, köy bulduk. Şansa bak. Ne ballıyım var ya. <laughs> Köy denk geldi anasını satayım. Çık git lan. Bu ne lan? Denk geldiğimiz yere bak. Üf. Hayvan eti yemiş. Oğlum yatak yok. Niye hiçbirinde yatak yok ya? Git. Abi yatağı alacağım, kusura bakma. Burada bir şey yok. Şu meşaleyi alalım da Optifine kapalı, bir şey yarayacağını düşünmüyorum.
Şunu ver bana. Geber. Bunda da bir şey yok. O sandığı aldıydık değil mi? Evet. Şuraya bakalım. O çok güzel abi. Çok güzel. Çok güzel. En sevdiğim. Orada bir şey yoktu. <clears throat> İyi denk geldi ya köy. Duman fırını alıyoruz. Hayvanlara zarar vermek yok. Hayvan öldüğü an biter abi bu iş. Tamamdır abi. Bir sonraki bölümde de evimizi yaparız. Bayağı odunumuz var çünkü. Daha şunlara dekor katarız. Şunları da alalım. Oo. Portal buldum bir tane daha. Abi ne ballıyız lan. Vallahi. Güzel. Benden yana seri. Şu yerde oldu, yeri yok olacak. Şunları alalım. Ateş koruması. Obsidyenleri alalım. Keskinlik. Servet. Oo. Neyi geri koyabiliriz? Şunu koyabiliriz. Şunu alalım. Hmm. Bunun bir şey yok ki ya. Şunu Nether'a giderken kullanabiliriz. Güzel, tamam. Oyun bizden yana arkadaşlar. Bu bölümü de burada bitirelim. Bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.